Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün alabalık avı için Levre'den sabahın erken saatleri şu şekilde on beş gram kurşun altına bir metre bir yirmi beden yapıyoruz. Florokarbon misinadan. Ben sıfır yirmi dört kullanıyorum. Ee, hamurumuz yeşil. Bu şekilde Sasami'nin Chihunu marka altı numara iğnesine şu şekilde görünmeyecek şekilde ben tamamen gömüyorum iğneyi. Takıyorum. Ee, iki olta atıyorum. Devamında da çek. Herkese rast gelsin. Sistemimiz bu. Ya. Evet. Şöyle kahvaltımızı yapıyoruz.
Hüseyin abi bize bakıyor.
Güya bize Ramazan bakacaktı. Hüseyin abi bakıyor. Nasıl oldu bu işi anlamadık.
Hüseyin abi bakıyor. Ama bir baktım, döndüm arkamı, tüp yanmış, çay demlenmiş. Orada ortalarla uğraşacak hep.
Evet, Şerif var. Her zaman gibi ekip tamam. Ortam güzel.
Hüseyin abi sen bunu kendine doldur gibi doldur. Ben...
Aha, lan. Aha, balık tuttu vallahi.
Hep.
Olta yaptım, iğne şey yaparken balık geldi lan.
Hadi. Oo, bu çok bu sıkıdır ha. Şeref çek videoyu.
Çekiyor zaten arkada ya.
Dur.
Oy yaşa. Yapıyorum işi Fatih. Sen olmasan ne edeceğiz ya?
Göster abi balığı.
Göstereceğim tam şimdi. Oo, bu komple yutmuş abi. Buna iğne de gözükmüyor. Hadi bul.
Oldu mu koş lan.
Bir gene düştü. Balık ileriden vuruyor.
Somon mu?
Ano.
Oha somon o.
Ano. Bir de kalama alıyor bu ya.
Somon abi iyi atladı. Bu bu kadar mı atıyor ya?
Gelmiyor oğlum balık bu tarafa.
Fatih abi balık var.
Balığı göremedik daha.
Gördük gördük.
Gördük, bayağı büyük.
Bayağı iyi bir balık.
Bayağı iri. Ey yaşa!
Ay yavrum kuzu kuzu.
Hay yavrum benim be.
La! Şuna bak şuna. Huu! Çok iyi.
Evet. Arkadaşlar. Süper.
Bak hiç çayımı sigaramı istifimi bozmadım ha. Görüyorsun değil mi?
Çok güzel bir balık aldım.
Vallahi maşallah güzel. Bir buçuk kilosu var herhalde.
Nereye gitmiş lan bu?
Az önce kalan balık olmasın o.
Lan gitmiş o bu.
Yok o.
Balık var bunda.
Diyor mu ya?
Şurada üç kere.
Fatih geliyor mu?
Ama ufak herhalde. Baba balık var da. Balık var da ufak mı? Ufak. Ufak dediğin yine büyük. Porsiyon.
Ya ne ufağı ya?
Ya
Fatih Show, Fatih Show.
Fatih Fatih altmış santimleri tuttuğu için ufak abi.
Buymuş ya demek ki olta.
Hop. Allah Allah Allah.
Sen önden başla bence. Bir, iki, üç, dört, beş, başla.
Şu şuralar şu tarafta. Şey nerede? Şey nerede abi? Alabileceğim abi.
Abi dur bir hızını bir kessem.
Küre nerede? Şey. Küre burada abi.
Başkan bozdu olta.
Şey.
Allah ne oluyor lan?
Abi yine senin olsa ya. Sen mi taktın lo?
Ben ben. Bende bende.
Kamera çekiyor.
Ama bu somon ya. Bu somon abi.
Var mı?
Kepçe getirir misin?
Kepçe nerede lan? Of. Orada mı o? Yine yana. Kal kaldırma lan, dur kaldırma. Olta şey yumuşak.
Dur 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 dur.
Ey yaşa.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buna hayır demiyor. Abi tam vallahi şuraya atıyorum bak. Aa, tam oraya atıyor.
Aa gidiyor gidiyor hacı. <laughs>
Bizi de alayım böyle.
Adam artık bıktı ya. Siz çekin diyor. Fakir fakirler diyor.
Aha. Balığı gördün mü?
O balık bizim balık mı?
Hı hı.
He.
Ve iyi basıyor.
İyi basıyor. İyi basıyor.
Kepçe nerede lan?
Kepçe buralarda abi. Aha bu da vuruyor. Buna da vuruyor.
Yok lan, onu tuttu herhalde. Tuttu. Dur.
Değil. Dur. Abi sen...
Abi sen şu tarafa geçsin oltayla. Tam öbür tarafa. Yok, geçemiyorum.
Şimdi ne yapayım önce? Şuraya bir inelim mi?
Şunu bir çıkaracağız.
Sopa. Kamera. Şurada ya. Tasmaladın mı abi? Geleyim mi kepçeye?
Tamam, şunu çeksin.
Oo, çok güzel ya.
Oo, artık bunu iyi on beş dakika sonra çektim, çekmedim Allah'tan. Gel.
Evet arkadaşlar. Balık da aldık.
Şemmame, şemmame, buke.
Al çıkar ucunda.
He?
Ucunda.
Ucundaysa olur, tamam.
Oltayı götürüyordu.
Hoppa. Hiç zorlamıyor bile.
Allah Allah, oltayı bir ileri doğru çekti de o yüzden dedim.
Bilmiyorum ki, zorlamıyor abi. Va.
Uh. Kepçe. Hakikaten. Ya sakat. Kalkmaz. Olta ince. Çok fazla büyük değil ama büyük ya.
Ya.
Hop.
Silikonum gitti. Silikonum. Silikonum da alabilirsem ne mutlu bana. <laughs>
Ay maşallah.
Ya ünlü bahar.
Yine küfür ettim abi ya.
Ya arkadaş sen
Silikonum gitti.
Tamam.
basması lazım.
Ben ne kadar bastı, bastı ya.
O alacak ama oradan
Basıyor basıyor.
Hala basıyor.
basmaz o şey.
Basıyor mu?
Aha.
Tabii.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Tam balık konuşuyorduk. Balık geldi. Hüseyin abinin uğurlu oltası gene çekiyor. Bakalım ne gelecek.
Tutmasını bilmeye la. Balık yok değil la. Yok yok demediler la.
Hüseyin abi
Abi pot kırayım mı?
hayır. Geliyor bir şey. Porsiyon. Porsiyon üzeri. Hoppala.
Yemin birini kurtardım ama bak.
Evet.
Helal olsun Hüseyin abi.
Evet, bugünkü en büyük balığım bu. <laughs>
Balıklar burada bu ara küçük çıkmaya başladı.
Bak şunu, şunu kumla abi biraz. Şurada kumlasana şunu biraz.
Aldı abi. Beklemediğimiz bir olta vurdu bu sefer. Hüseyin abi çekiyor gene. Bakalım ne gelecek. Vuruşu iyiydi. Vuruşu çekemedik ama biraz kalama da alıyor sanki. Şu kepçeyi, o şey kepçeyi getir. Balığın aynası iyi.
Nerede kepçe?
Fena değil.
Oradan başla.
Çıkarır ama gene de şey.
Abi kurşun nerede ya?
Oo, oo, oo.
Kurşun nerede?
Burada burada. O güzel balık ha. Somona yakın. Of. Güzel kalama alıyor.
Kalamayı duyuyor musun?
Hüseyin abinin balığı güzelmiş. Hüseyin abi senin balığını beğendik. Bak ya.
Nereye gitti la? Hüseyin abi de.
Ah! Yaptın işi.
Oo.
Oo. Hüseyin abi tebrik ederim.
İyi kalama, iyi kalama sesi dinledim ben.
İri balık, iri balık. Güzel. Ne oluyor lan? Şöyle bakalım. Bir,
İki
Güzeldi, güzeldi,
iki
karşı
güzeldi.
karış.
Aksiyon iyiydi.
Bu çıktı mı abi?
Maşallah. Rast gelsin.
Çıktı mı ya?
Aksiyon iyiydi.
Hadi.
Dur. Dur.
Oo. Kamerayı aç.
Dur kamerayı açalım. Aldı aldı.
Oha.
Başkanım kepçe getireyim mi?
Nasıl bastı lan birden? Bilmiyorum abi. Anlayamadım şimdi.
Tamam ben bir kepçe
Ufak gibi geliyor. Hala ufak gibi geliyor. Şimdi basmaya başladı biraz.
Hı.
Çok ufak değilmiş ama.
Porsiyonluk abi. Porsiyonlu yok.
uçuruyor. Yemin ediyorum balığı uçurdu ha.
Bu ez ikisini yutturmuş. Haydi bakalım rastgele. Şunun ağzından bir çıkartsak abi ya.
Sopa var mı buralarda?
Gel lan kelebek, seni tutayım bari. Gel lan kelebek buraya. Hop gel. Bak ben de sana var. Kelebek takacaktım, tutsaydım.
Oltanın şansı açıldı lan.
Heh.
Buldum seni. Kaçma bir yere.
Kaçma bir yere.
Adam çekirgeyle balık tutacak bak.
He? Ulan kelebek tuttum seni, tuttum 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 seni.
Şu oltanın iğnesi kopmuş ya. Hüseyin abi orada benim e, sarı çantada iğneler vardı. Kapta şeyde.
Çekir, çekirge takacak mı?
Tuttum bir tane tuttum. Ha?
Çekirge takacak mı?
Tuttum bir tane ver. Varsa.
Anam. Ne oluyor oğlum? Ol, olta iş yapmaya baş.
Bende mi bende? Bende gibi ya sanki. Dur. Hayır. Balık götürdü ya. Dur dur abi. Dur dur abi. Lan abi.
Şunu aç. Ben de balık. Sana da vurmuş da.
Sana mı gitti balık? Gel gel.
<laughs> Asılıyor abi.
İkiniz bir balığı mı tutuyorsunuz lan?
Abi biri. Abi geldi abi gel.
Abi gidiyor balık. O tarafa gidiyor, ne diyeyim. Koparacak şimdi. Balık koparmasa bari. Şu kalamayı aç.
Sen şeyi aç, şeyi kalamayı aç. Adam baktı ya. Ha.
Allah çok aç.
Ben diyorum ben de balık, o diyor ben de balık.
Bir şey geliyor ama çözemedim. Nerede bu ya? Anam iyiymiş.
Maşallah.
Abi. Güzel. Güzel. Bir, iki karış.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Abi adamın balıklarını tutmaya yetişemiyor.
Geldim geldim geldim.
Usta balıkçı ya.
Bir birisi tutacak daha amına koyayım. Hemen var ya.
Dur geliyorum abi. Hadi tabii. Adama bak ki.
Çekip çekip kıyıya ata atıyor ya. Ah. Dur lan.
Az yakın at abi oltaları. Çok uzağa değil ya. Hüseyin abi. Zil çalıyor ya. Takılıyor araya. Ne oldu ya? Düştü mü?
Ya kendiliğinden geliyor ya da ben balık.
Balığı göremedim ki ben ya. Balık nerede? Abo. Kaldırır mısın?
Allah vay oğlum benim be. Bas yavrum bas.
Kepçeye getireyim mi?
Bas yavrum bas.
Oo. İyi balık.
Bas yavrum bas. Bas. Hop çıkıyoruz.
E, oo. Oy. Ay ay ay. Oy oy. Güzel.
Ben sopa getireyim abi.
Oh. Aha.
O ne la? Ne diyor la? Kepçenin içinde mi?
Yok abi yok.
Ben de deyim belki. Ey yaşa!